Çiftlik Bank mağdurlarına müjde, Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın borçlarını kapatabilir mi? Brezilya'da yetkili makamlara teslim olan ve 7 Temmuz günü tutuklanan, Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın yargılandığı Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıktı. Aydın, kimlik tespiti sırasında ortaokul mezunu olduğunu ve gelirinin olmadığını söylerken savunmasında, benim mağdurların zararını giderecek hali hazırda bir param yoktur, ancak Kıbrıs'ta ve Türkiye'de bulunan el konulan mal varlıklarımla mağdurların zararını gidereceğim, dedi. Mahkeme heyeti sanık Aydın'ın yargılandığı iki dosyadan da tutuklanmasına karar verdi. Sanık Mehmet Aydın savunmasında, ben İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında açık olan soruşturmasındaki verdiğim savunmalarımı tekrar ederim. Benim yurt dışında 5 milyon dolarlık mal varlığıma Uruguay devleti tarafından el konuldu. Hakkımda yakalama kararı çıkarılınca Paraguay'a gönderdiğimiz ve Osman Naim Kaya'nın elinde bulunan 7 milyon dolarlık Bitcoin işletme tesisime de Osman Naim Kaya tarafından el konuldu. Osman Naim Kaya hakkındaki soruşturma nedeniyle Uruguay'da tutuklandı. Daha sonra ev hapsine ayrıldı. Şu anda ne yaptığını bilmiyorum, ev hapsinden sonra kendisiyle görüşmedim, dedi. Mehmet Aydın'ın ifadesinden yeni ve çok önemli detaylar ortaya çıktı. Mehmet Aydın, Çiftlik Bank'tan raporlarda yazıldığı gibi 1 milyar 139 milyon lira değil 1,5 milyar lira topladığını söyledi. Aydın, Bitcoin'e yatırım yaptım, 10 kat arttı, dedi ve kazandığı paranın raporda belirtilen borç miktarını, kat kat karşılayabileceğini söyledi. Brezilya'da teslim olduktan sonra Türkiye'ye getirilen ve tutuklanarak cezaevine gönderilen, Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın ifadesinde Çiftlik Bank mağdurlarından Sermaye Piyasası Kurulu, SPK, raporlarında belirtilen miktardan çok daha fazlasını topladığını anlattı. Aydın yatırım yaptığı Bitcoin'den kazandığı paranın da SPK raporlarında Çiftlik Bank'ın toplam kar döngüsü olarak geçen 2 milyar 971 milyon liranın, kat kat üstünde olduğunu söyledi, borçları kapatabileceğini bildirdi.